Psikoloji okudu burada lisansta. Nerede? İstanbul'dan mezun.
Acayip güzel kokuyor biliyor musun?
Şu an bence hiç estetik bir görüntü yok ama.
Ben bayılırım. Adı ne demiştin bunun?
Tikka masala soslu tavuk.
Hmm. Abi senle bir ara Kumkapı'dan tikka masala gibi bir şey mi aldık?
Evet.
Yani Instagram'dan takip et. Bakayım ona bir.
Kadıköy Yel Değirmeni'nde mi? Ben orada bir şey konserine gittim.
Yel Değirmeni'nde değil.
Gitar konserine gittim çünkü.
Ama şey onun içinde çalışacağız.
Bu tikka masala soslu tavuk. Dünyanın bütün baharatları ve bütün sarımsakları içinde. İlk defa <laughs> denedim. Umuyorum ki güzeldir. Yani tarifte çok fazlaydı baharatları. 6 diş sarımsak diyordu. Ben o kadar koymadım yani 3 tane koydum gibi ama yine 3 diş sarımsak da bence bu kadar bir oran için fazla.
Kokuyor yani, sarımsak kokuyor.
Zencefil çok fazla. İşte kimyon, pul biber, yani bütün baharatlar var gerçekten ama en yoğun ve şey olan zencefil ve sarımsak.
Sen sadece karışım mı kullandın, kendin de koydun mu?
Hayır. Ben mesela garam masala bulamadım aktarlarda.
Hmm.
Onu da kendim yaptım.
Bir anda bu geldi, bir ayda.
İşte o zaten birkaç baharatın karışımı. Daha doğrusu 7 baharat mı ne? Onları karıştırıp yine öyle yaptım.
Ha, deep boya.
Çok iyi.
Servis ederken de üzerine normalde aslında taze kişniş de konuyor ama ben maydanoz koydum. Hani bir tık acı, yani zencefilin de acısı var diye. Bir de susamla böyle servis ettim.
Çok güzel.
Diğerini de söyleyeyim mi? Sırayla mı gidelim?
Olur.
O da garlic naan. Ya aslında yani bizim saç ekmeğine benziyor yani ekmek olarak ya da işte tandır ekmeğine benziyor. Sadece üzerine sarımsak ve tereyağı sürüyorsunuz ve işte güzel gözüksün diye servis ederken ya kişniş ya maydanoz serpiştirerek böyle servis ediyorsunuz. Bildiğiniz ya bazlama ekmeği gibi üzerine sarımsak ve tereyağı dediğim gibi.
Alo tikki aslında patates kroketin ya da işte başka da işte patates köftesinin daha Pakistani versiyonu. İçerisinde haşlanmış patates var. Garam masala var ama garam masala yoktu. Ben evde kendim yaptım. İnternet tarifleri var zaten. Onun tarifini <laughs> vereyim. Kişniş var ayrıca. Garam masalanın içerisinde de kişniş var. Ben ayrıca da kişniş kattım. Çünkü taze kişniş bulamadım.
Hmm.
Bol miktarda acı biber. Bunları sade yağda, nişasta da var biraz.
Acı bir şey yani.
Mısır nişastası kattım ben. Sade yağda böyle işte altın kıvamına gelene kadar pişiriyoruz.
Çok güzel. Eline sağlık.
Bu matar pulo diye geçiyor. Bezelyeli Pakistan pilavı diyebiliriz onun için. Soğanları böyle biraz karamelize ediyoruz ve içine işte kimyon, baharatların adını hatırlamaya çalışıyorum. <laughs> Karanfil, kakule ve böyle birkaç şeyi daha böyle yağda kavuruyoruz. Sonra basmati pirincini ekliyoruz, suyunu ekliyoruz ve bezelyelerle beraber pişiriyoruz.
Ellerine sağlık. Bu nedir Şeyma?
Sıra bende. Bunun adı pakura. İçinde patates, soğan, kabak, zerdeçal, ondan sonra köri, köri var.
Aa,
Aslında biraz mücveri mantığına benziyor.
evet onu diyecektim.
Hepsini evet, hepsini hazırlıyorsun. Sonra mısır unu ya da nohut unu diyorlar.
Hmm.
Nohut unu yoktu bende.
Pek çok tarifte nohut unu çıkıyordu.
Evet, evet, nohut unu bulamadım ya ama mısır unuyla da aynı hedefe ulaştığını düşünüyorum.
Gördünüz mü?
Yani böyle biraz daha topaklan hani ması böyle kompakt olması için kullanıyorlar herhalde. Ondan sonra onlarla birlikte böyle köfte topu gibi yapıp kızgın yağda kızartıyorsun. Daha çok sokak lezzetiymiş.
Hmm.
Hani Pakistan'da ve de Hindistan'da çokça yeniyormuş. Aynı zamanda tavukla, kırmızı etle falan da yapıldığı oluyormuş.
Hmm.
Ama ben direkt risksiz olanı <laughs> denemek istedim.
Çok güzel duruyor. Ellerine sağlık. <laughs> Benimki bu masanın tatlısı aslında ama kimyonlu bir tatlı.
Sen kendini de anlat.
Her şey kimyonlu.
Aslında bu hani bir klasik bir bisküvi kurabiye tarifi.
Kişniş de kattım ben.
Hı hı.
İçinde iki yumurta var ama normalde Türk kurabiyelerinde iki yumurta olmuyor diye biliyorum. Yani yumurtalı bir tarif. Ve kimyon taneleri var. Yani hem tatlı hem hafif tuz da var. Ama tatlı bir tadı var yani. Böyle baharatlı bir kurabiye gibi.
Bu arada
Yağ ne? Sıvı yağla mı yapılıyor?
Tereyağıyla.
Tereyağıyla yapılıyor.
Hı hı.
bizim orada da böyle yani Antakya'da da bu tarz baharatlar kurabiyelere konur.
Hı. Ha.
O yüzden ben damak tadıma çok düşkünümdür.
Kimyon olunca bana garip geldi.
Tuzlu bir şey gibi bekliyorsun kimyon.
Evet.
Bu salatanın adı çanaçat. Nohutlu, böyle ekşili, baharatlı, doyurucu bir salata. Nohutları ben önce zeytinyağı, kimyon, masala, başka bir de kırmızı toz biberle böyle bir marine ettim zeytinyağında.
Hmm.
Normalde haşlanmış nohut da yapıyorlar ama bir tarifte baktım böyle bir döndürüyordu yağda. Bence daha lezzetini arttıracak bir şey. Soğan, domates, bir de kişniş, taze kişniş var ekstra içinde. Basit bir tarif. Doyurucu bir tarif olduğunu zannediyorum. Daha tadına bakamadım. <laughs> Bu şekilde.
Şimdi bakacağız.
Biraz da bol bol yapmış.
<laughs> Teşekkürler.
Ashab-ı kiram ey
Ayrılalım.
ayrılalım di
Dir.
Hadi yavrum. <laughs> Hadi kızım.
Dirlik, dirlik.
Masala çayı yapıyorum. Şimdi bunun sütünü ekleyeceğim. Baharatlarla bir güzel kaynadı.
Bal koyuyorum şeker yerine.
Aa,
Ya ben bunu böyle hasta olduğumda, soğuklarda, işte biraz daha böyle sıcak hissetmek istediğimde artan çay varsa yaparım yani.
iyi fikir. Hmm, çok iyi. Ben hiç artan çayla yapmayı düşünmemiştim. Ben de böyle akşamları canım sıcak bir şeyler içmek istiyor ama çay istemiyor. Böyle klasik siyah çay.
Hmm.
Böyle bu çok yatmadan önce içilecek bir içecek gibi <laughs> geliyor bana.
Ve şifalı yani, içinde bir sürü şey var.
Evet. Yani
Özellikle bak boğaz ağrısına karabiberi bol.
Ama bu arada benim mesela hiç fazla şekerli olacağını düşünmüştüm, öyle gelmedi.
çok fazla koymadım. Böyle çok huzurlu bir tadı yok mu?
Evet ya, böyle dingin yani.
Kesinlikle.
Yağmur yağıyor dışarıda.
Bir yandan örgü öreceksin.
Sakin.
<laughs>
Çok yumuşak.
Aa, örgümü getirdim ben.
Şaka yapıyorsun.
Kızlar.
Wow.
Kınamız hazır, isteyenler hemen avucuna yapabilirim. Gruba atsana.
Pakistanlı bir kadının şeyinden, sitesinden.
Sağ olasın. Çok güzelmiş, eline sağlık.
İnanılmaz beğendim ya. Ben hiç bu kadar seveceğimi
Beğenmiyorum şimdi.
Ya.
düşünmemiştim Zeynep. Yani şu yarımı alayım mı?
Ben niyeyse bunu ben yaptığım için böyle sanki herkes içiyormuş gibi hissediyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de biraz öyle düşünüyorum.
Güzel yaptı.
Şu anı çektin mi şu an?